Şoförümüz de, esnafımız da yani bugün ÖTV indirimi, KDV indirimi, balıkçıda, sanayicide yapıldığı gibi mazot indirimi muhakkak bekliyoruz. Yani bunların olması lazım. Maliyeti şoföre her gün bir maliyet, bir maliyet, yani devamlı bir maliyet. Maliyeti yüksek bugün bunun. Yani buradaki sıkıntı bunun yani bence yani kendi görüşüm yani hepten kaldırılması veya zamana yayılması.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Rize'deyiz. Karadeniz turumuz devam ediyor biliyorsunuz. Daha önce de farklı illerde, farklı kooperatiflerle de çalışmalar yapmıştık. Sadece Karadeniz'de değil, Türkiye'nin her tarafındayız. Her tarafı dolaşıyoruz. O kadar çok kooperatife gitmişiz ki İnanın artık sayısını bile burada ifade etmek istemiyorum. Çünkü her geçen gün 2-3 tane daha geliyor, 2-3 tane daha geliyor. Böyle inanılmaz bir Türkiye çapında kooperatif envanteri çıkarıyor gibiyiz. Çok da iyi oluyor. Kooperatifleri tanıyoruz. Tanıtmaya da devam edeceğiz. Sürekli yanlarına gideceğiz. Sürekli ziyaret edeceğiz. Sürekli onların sesi olacağız. Evet, dediğim gibi bugün Rize'deyiz. 3 nolu Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifindeyiz efendim. Konuğumuz da Sayın Başkan İsa Kaba. Söz Sayın Başkan'da.
İsmim İshak Kaba. Kooperatifimiz SS Rize 3 Nolu Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi. 1983 yılında kuruldu. Şimdi aktif olarak 585 çalışan üyemiz var. 2200 yani komplesi 2200 üyemiz dosyalarımızda mevcut. Yaş ve kuru çay taşımacılığını yapıyoruz. Şu an günlerde mesela bu kış aylarında 10. aylardan sonra kuru çay devamlı çekiyoruz. 5. aydan 10. aya kadar yaş çay sezonu başladığı zaman da sezonda arabalarımız fabrikalardan alım yerlerine, fabrikalarına taşımacılığını yapıyoruz. Çaykur'la çalışıyoruz. Tek firmayla çalışıyoruz, o da Çaykur. Son zamanlarda bu kamyoncu esnafımızın maliyetleri arttığından dolayı, kazançlarının düştüğünden dolayı hani burada şoför esnafımızın hakikaten zor bir durumu var. Kazançlar düştü, üyelerimiz düştü. Dediğim gibi 2200 üyeden 580 düşmesi buna bağlı. Kazanç. Yani burada şoförler hakikaten şu anda mağduruz. Üyelerimiz mağdurdur. Burada zaten yıllardan beri, bir iki yıldan belki de daha da fazladan beri mazot parasını iş yapıyoruz şu anda. Yani buradan çekmiş olduğumuz sevkiyatlar İzmir olsun, İstanbul olsun, Ankara olsun. Yani maliyetleri benim burada var zaten. Bir aracımız bugün 18,5 tonla yola çıkıyor. Çarpı bunu 200'den hesap etsek takabül etti. Mazotunu hesap ediyoruz. Yani İstanbul'a giden bir aracımızda şu anda bir tırımıza diyeyim onu. İstanbul'a giden bir tırımıza 800 lira para kalır. Şu taşıdığımız yükten. Bunu köprü, otoban, masrafı. Yiyeceği, içeceği. Bizim şu anda esnafımız hakikaten yani buradan yolda çıktığı zaman da dolabından yiyor. Yani daha öyle eskiden tesise oturayım, etimi, köftemi böyle bir Şey diyeyim yani bunu yapamıyor daha. Kazanç yok çünkü. Kazançsan burada sıkıntımız var. Ondan dolayı üye sayımız da düştü tabii buna rağmen. Haliyle tabii hayli bir masraf. Şimdi üyelerimizde tabii ki bu Ulaştırma Bakanlığımız ne yapmışsa belki de doğru yapmıştır. Belki yani buradaki bir altyapısı henüz bizce hazır değil bunun. Maliyeti şoföre her gün bir maliyet, bir maliyet yani devamlı bir maliyet. Maliyeti yüksek bugün bunun. Şoförümüz de buna işte yola çıkıyor, zamanı var, şusu var. Yani buradaki sıkıntı bunun yani bence yani kendi görüşüm yani hepten kaldırılması. Yani bu olmaması veya zamana yayılması daha uygun olur. Birinci ayda alınan bir karar, yani birinci ayın ikisinde üçünde uygulamaya girmesi bizim esnafımızı zora soktu. Yani Ulaştırma Bakanlığımız eğer bir karar aldıysa belki doğrudur. Yani biz ona karşı da çıkmıyoruz. Hani bizim yapımız, esnafımız buna şu anda hazır değil.
Altyapı diyor.
Yani altyapı, bunun daha da biraz daha yani genişletmesi daha uygun olacağını düşünüyorum. Şimdi nakliye fiyatlarımız şöyle söyleyeyim. Ton ve kilometre bazından. Ton ve kilometre bazından. Şimdi ben ihale yapıyoruz zaten, Çaykura yapıyoruz. Bir kiloda yapıyoruz bunu. Ha biz şikayetimiz de yok yani öyle Çaykur tek olarak çalıştığımız bizim Çaykur'umuz var. <laughs> Olmazsa olmazımızdır. Yine de bu bizim bu şoför esnafımız bugün 600 üyeyle çalışıyorsa bu 3000'e nüfus olarak tekabül eder. Yani bu kişiler buradan ekmek yiyor. Onun için orada şimdi yani ton veya kilometre. AFAD'la yapmış olduğum bir ihale var. Yeni yaptım onu ben AFAD'la. Neyi yaptım? Kilometre bazında yaptım onu. Şimdi bu AFAD malzeme taşıyor ya sağa sola mesela Allah göstermesin deprem olduğu bölgelerde. Yani arkadaşlar şimdi onu da burada yanımda var listesi burada. Kilometre bazından yaptık onu. Daha güzel. Yani şoför kaç kilometre gitti? 100 kilometre gitti, 500 gitti, 1000 gitti, 1500 gitti. Ona göre hesaplamamız var. Yakında düşüşlerimiz var, uzakta düşüşlerimiz var, yakında fiyatlarımız var. Bu şoför esnafımızın daha güzel yani anlayabileceği, en azından yani bunu kavrayabileceği güzel bir ihale. Ben de yani bu karayolu bizim taşımış olduğumuz çay bu şekilde olması daha uygundur. Yüklediğimiz yük, fiyatımız, yakıtımız. Yani bu yakıtla bitmiyor. Bakın şimdi şunu açıklayayım size. Ben burada bir listem var elimde. Ne demiş burada? Bir araba için diyorum. Yıllık şeyini söyleyeyim sana. Bandrol 4500 lira. Kasko 6600 lira. Trafik sigorta 5550 lira. Muhasebesi 4,5. Bağkuru 9 milyon lira. Lastik 12 adeti bunun 25 milyon lira lastiğin gideri var. Muayenesi 750 lira. Yağ bakımı da diyelim bunda 5 bin lira, bunun toplamı 60.900 lira para yapar.
Mazotla bir, bu mazot aracındaki olan bir şeyimizdir. Yani masraflar hakikaten ağır yani. Burada bir sıkıntımız o. Veri bildirimi. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Yani veri bildirim. Evet, şoför yola çıkıyor. İrsaliyesini zaten kesiyor. Şimdi bizim bunu şoför esnafımızın Rize olarak demiyorum. Türkiye genelinde ya bunu şoför esnafımızdan %10'u ancak yapabilir. Hani biz burada yardımcı olalım kooperatif olarak. Biz burada çıkışını yapalım. Kişi gidiyor, karşı taraftan yükünü yüklüyor. Saat 11-12'de yola çıkıyor. Yani bunlar başı başına bir sıkıntı. Yani bu, zaten irsaliyesi, faturası her şey yerinde. Burada yani öyle bir şey yani sağa sola dalmak gibi bir mevzu olmaz. Yani resmi faturasını kesiyor, irsaliyesini kesiyor. Şoför adım atamıyor ki. Zaman aşımına uğradı, ceza. 350-400 bin liradan cezası başlıyor. Yani benim bir arkadaşım orada geçen de trafikte şurada noktada yakaladılar. Evinde 300 metre var. 300 metre evine geçecek. Zamanı dolmuş, belki de yani o anda dolmuş o zaman. 600 bin lira ceza yazıldı bu kişiye. Yani adamın nakliyesi gitti elinden. Geliş nakliyesi gitti adamın. Hani bu cezalar ağır. Bugün yük tonaj. Tamam, tonajda sıkıntımız yok. Bizim yok yani. Türkiye genelinde değil, bizim Çaykur'da taşımış olduğumuz tonajda hiçbir sıkıntımız yok. Yani orada biz ceza yemeyiz. Ha, yük yüksekliği ondan da yemeyiz. Ama trafikte olan süreçlerimiz biraz daha bunlarda böyle bir düşünülerek bir geniş çaplı bir önlem alınması lazım. Köprü geçitleri tamam olsun. Şimdi şoförümüz de esnafımız da yani bugün ÖTV indirimi, KDV indirimi, balıkçıda, sanayicide yapıldığı gibi mazot indirimi muhakkak bekliyoruz. Yani bunların olması lazım. Bu balıkçıda varsa efendim birçok sektörde var bu uygulamalar. Yani bu da şoför esnafında bayağı bir rahatlık sağlayacaktır. Hayatta kalabilmemiz için şoförümüzü biraz daha yani devlet tarafından böyle bir gözden geçirmemiz lazım. Neslimiz tükeniyor. Şoför esnafının nesli tükeniyor. Şimdi bakıyorum bir arkadaşım burada konuşuyoruz arkadaş, sohbet ediyoruz. Oğluna veya yeğenine direksiyona çıkartmıyor. Yani burada bir kazanç olsa veya zaten 24 saat yola gidiyor uyumadan. Yani tabii ki bu istirahat saatleri de var. Ama kar, kış, buz. Yani şoförün kazancı kadar zor kazanç şu Türkiye'de bir daha yoktur. Yani şoför esnafımız o kadar yani zorluklarla para kazanıyor. Bakıyorum yani eskiler hala yani mesleğe alışmış. Ben şimdi 37 yıl sabah evimden çıkarım, buraya gelirim, buradan evime giderim. Şimdi bir iki gün cumartesi pazar gelmediğim zaman işimi Diyorum ki pazartesi o da işime git. Şimdi o kişi de öyle alışmış. Mesleğine adam alışmış, seviyor, yapan ama kazanç olmadığı gibi yani birçok arkadaşımız burada hala daha mesela 2000-2005 model arabayla çalışıyor. Eğer kazancı olsaydı bu arabalar şu anda 15, 18, 19 model olacaktı. İşte vergilerin, yani vergilerde indirilmeye gidilmesi lazım. Ya da %18, yani %8, 9 ne kadar uygun, ne kadar güzel bir şey. Yani bunlar yani bir gözden geçirilip şoförümüzü burada biraz destekleyelim. Yani Türkiye genelinde hakikaten şoförümüzü biraz destekleyelim. Yani bu konuda zorluk yaşıyoruz. Şimdi yükümüz bizim zaten çay, biz taşıdığımız araçlarımız üzerine koyduğumuz çay bugün hesaplamasını yapsan 500-600 bin TL. Yani biz onu sigortasız yola çıkarmamız mümkün değil. Çıkartamayız. Zaten biz burada kooperatif olarak ihale açıyoruz. Düşük firmadan hangisine garanti güven sağlayabiliyorsak o kişiyle irtibata geçip sigortamızı da yapıyoruz. Park sorunumuz var. Yani şimdi Rize Kooperatif olarak bir tır parkımız şu anda yok. Dediğim gibi onu da Allah razı olsun bizim başkanımızdan, Rami Metin'den. O da bir şey verdi bize, bir garaj yeri şu anlık dolgudan temin edeceğini söyledi. O konuda da onu bekliyoruz. Park sorunumuz bayağı sıkıntılı. Yani araçlarımız yollarda, sokaklarda, caddelerde bugün yasak bölgelerde trafik çıkıyor, jandarma çıkıyor, ceza kesiyor. Cezalar bu için siz de biliyorsunuz yani cezalar 150-180'den aşağı bir kalem tutmuyor yani. Devletten istediğimiz işte bu dediğim az önce de ifade ettiğim gibi ÖTV, KDV, köprü geçişleri. Yani bu tip şeyler de yani bunlardan indirime gidilmesi. Siz de bu işte çaba gösterdiğiniz için teşekkür ediyorum size. Geldiniz. Sağ olun. Yani teşekkür, yani bunu geniş çaplı olarak kooperatifler veya nakliye kooperatifler olarak inşallah amacımıza da ulaştırırsınız biz.
Evet, Sayın Başkanımızı dinledik. Aynı şeyleri tekrar etmeyeceğim ama devletten şu istediğine biraz daha altını çizmek istiyorum, dikkat çekmek istiyorum. ÖTV, KDV indirimi ve köprü geçiş ücretlerinde indirime gidilmesi. Çünkü bu insanların iş yaptıkları mecra orası. Yani sürekli onunla bir takım yerlere gidiyorlar, geliyorlar, işlerini gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla buradaki bazı mecburi ödemelerin, devlet tarafından alınan ödemelerin biraz daha onlar lehine farklılaştırılması noktasında bir talebi var. Bilmiyorum, bunu değerlendirmek güzel olabilir. Tabii ki bizimki sadece tavsiye niteliğinde arkadaşlarımızın sesi olmaya devam ediyoruz ve devam edeceğiz efendim. Bir sonraki programa kadar sağlıkla kalın. Hoşça kalın.